Merhabalar. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı artık pazartesiden itibaren, on iki Ekim pazartesiden itibaren e, ilkokullarda ve sekiz ve on ikinci sınıflarda ikişer gün öğrencilerimizin okula gelmesi hakkında kararını açıkladı. Peki okullarımız, öğretmenlerimiz, yöneticilerimiz bu konuda e, nasıl davranmalı? Ben baktım ki bayağı bir e, bu konuda karışık kafalar var. E, nasıl yapalım, nasıl bir e, sistem uygulayalım diye sorgulamalar var. E, o yüzden bu videoyu e, oluşturma aklıma geldi. Şimdi biz okulumuzda uyguladığımız e, bir e, modeli sizlerle paylaşmak istiyorum. E, bu model e, adı olarak hibrit model diye e, ben hibrit bir eğitim modeli olarak e, adlandırdım. Türkçe bir karşılık e, bulamadım. Karma model desem bu sefer kadın erkek karışık anlamına geliyor. Neyse, yeni bir Türkçe kelime buna bulana kadar veya birileri bulana kadar hibrit model e, diye kullanacağız ismini. Hibrit modelin e, özelliği nedir? Hibrit modelde bir sınıftaki tüm öğrencilerin bir bölümü, tüm öğrenciler bir kere, bir kere aynı eğitimi alıyorlar. Ama bunlardan bir bölümü e, uzaktan olarak bu eğitimi alırken diğer bir bölümü de sınıfta yüz yüze bu eğitimi alıyorlar. Yani bunu niçin e, gerekli duyuyoruz bu eğitime? Çünkü zaten Milli Eğitim Bakanlığı yaptığı açıklamada işte bazı isteyen öğrenciler e, okula gelmeyecek diye bir e, şey söyledi. E, işte, e, okula gelmeyecek olan öğrenciler ne olacak peki? Biz sınıfta ders işliyoruz. E, bazı öğrenciler e, evde. E, o öğrenciler nereden e, konuyu öğrenecek? Biz alacağız başımızı gideceğiz. E, okula gelen e, öğrencilerle konuları ilerleteceğiz. E, gelmeyenler ne olacak? Gelmeyenler kendi başına çalışırsa bunları kim kontrol edecek? Gibi birçok e, soru işareti barındırıyor. Dolayısıyla bu soru işaretlerine çözüm hibrit öğrenme modeli. Şimdi bu modelde ne var? Teknolojik olarak bir sınıfta bir akıllı tahta var. Akıllı tahtada öğretmen e, ders işliyor ve akıllı tahtada işlediği dersi evdeki öğrenciler de canlı olarak bağlanarak bu dersi takip edebiliyor. E, şimdi bunun uygulamasını biz e, yaptık. Bir televizyon e, kanalı da bize e, çekmişti bunu. Buradan anlatarak devam edelim. E, şimdi burada sınıfta görüyorsunuz bazı öğrenciler sınıfta derslerini yüz yüze işliyorlar ve öğretmenimiz de akıllı tahtada E, konuyu zaten yüz yüze olan öğrenciler akıllı tahtada anlatıyor. Bu arada akıllı tahtada Zoom oturumu açılmış ve o gün sınıfa gelmeyen üç öğrencimiz olmuştu. Bu üç öğrencimiz online olarak Zoom oturumuna bağlanmış. Ee, öğretmenin akıllı tahtadaki işlediği alıştırmayı görebiliyorlar. Aynı zamanda arkadaşlarını görebiliyorlar, sınıf ortamını görebiliyorlar. Sınıftaki e, sesleri duyabiliyorlar. Öğretmenin yaptığı açıklamaları duyabiliyorlar. Öğretmen onlara soru sorabiliyor. Onlar öğretmenlerine soru sorabiliyorlar. Arkadaşlarıyla karşılıklı tartışabiliyorlar. Dolayısıyla aktif olarak derse katılıyorlar. Ders ortamının içindeler yani. E bunu nasıl sağlıyoruz? E bunu demin de söylediğim gibi bir akıllı tahta olması gerekiyor sınıflarda. Bir de bu akıllı tahtaya bağlı kamera ve e, ses almak için de bir e, mikrofon olması gerekiyor. Bazı kameralar hem ses alıyor hem mikrofon, e, hem ses alıyor hem görüntü alıyor. Dolayısıyla o, o tip bir cihaz da olabilir. Eğer e, sınıfımızda bu donanımı sağlarsak öğretmenimiz geliyor sınıfımızdaki akıllı tahtaya Zoom programını ya da hangi programı kullanıyorsanız onu indiriyor. İndirdiği programda bir oturum açıyor. Öğrenciler, evde kalan öğrenciler, o gün gelmeyen öğrenciler ya da sağlık durumu nedeniyle okula ulaşamayan kişi öğrenciler ne yapıyor? Bu derse bağlanıyor dersin başlangıç saatinde ve yüz yüze yapılan eğitim gibi onlar da aynı anda bu eğitimden faydalanabiliyorlar. Ha, bu şekilde yaptığımız zaman hiçbir ders kaybımız olmaz. E, dolayısıyla hem e, sınıfta derse katılan öğrenciler hem e, evde kalıp online izleyen öğrenciler aynı dersi almış olurlar, aynı müfredatta e, yol almış olurlar ve öğretmen de her ikisini birden ne yapıyor? Yoklamalarını alarak e, takip etmiş olur. Burada öğretmene düşen görev bu dersi hem katılanlar için, yüz yüze katılanlar için hem de online katılanlar için e, daha çok böyle görsel örneklerle ve açıklamalı ve e, ölçme değerlendirme etkinlikleriyle kontrol ederek ilerlemesi gerekiyor. Yani çok hızlı ilerleme olduğu zaman online olan öğrencilerin e, geri kalması olabilir. Ha, şöyle olur, bazı öğrenciler mesela diyelim ki sınıfımız otuz kişi olur. Sınıfta yer yoktur. İşte on beşini sınıfımıza alırız. on beşini online bırakırız. Ee, dersi işleriz. O günkü dersi öyle işleriz. Yarın da online olanları sınıfa getiririz. Diğerlerini e, evde bırakırız. Eve, evde kalmalarını söyleriz. Bu şekilde hani sosyal mesafeyi de sağlamayan sınıflarda da bu e, platformu oluşturursak çok rahat bir şekilde derslerimizi işlemiş oluruz.
Ee, bu tabii devlet okullarında bu donanım yoktur diyecek tabii bazılarımız ama devlet okullarında da okul aile birlikleri ya da sınıftaki veliler, yani kırk elli kişilik sınıflar için bir tane akıllı tahta almak, yani çok büyük bir büyük şehirdeki yaşayan velilerimiz için yani bir araya gelip bir akıllı tahtayla bir e, bu akıllı tahtaların tabii ikinci elleri de var. E, mikrofon ya da kamerayla bu işi çözmek kolay. Böylelikle çocuklarımız eğitimden geri kalmamış olurlar. E, eğitim dışına da başka uğraşlara da saplanmamış olurlar. Bu şekilde bir çözümü ben e, kullanıyorum. Okulumuzda kullanıyoruz yani ve diğer e, okullara da, öğretmen arkadaşlara da tavsiye ediyoruz. Yani burada öğretmenimiz mesela sınıftaki öğrencilere test, e, yaprak test dağıtıyor. Bu arada tabii sınıftaki olmayan öğrenciler de yaprak testlerini eve götürmüş oluyorlar. İşte beş numaralı yaprak testi çıkartın diyor. Hem e, sınıftaki öğrencilere onları çözdürüyor. E, hem de e, online katılan öğrencilere evde çözmelerini istiyor. Bazen mesela e, bir sorunun cevabını online olanlardan e, alırken bazen sınıftakiyle e, aynı başka bir sorunun cevabını alıyor. İşte karşılıklı tartış, tartışmalarına online veya e, yüz yüze olanların birbiriyle tartışmalarına izin veriyor. E, bazen öğretmenlerimiz hani sınıf ortamında yapılacak deneyleri bile bu şekilde e, gelip sınıfta yapılabilecek deneyleri yapıyorlar. Online olanlar da bu deneyleri e, izleyebiliyorlar. E, açıklamalar, e, soru sorma imkanları var. E, öğretmenin açıklamalarını, öğretmenin çözdüğü probleme katkıda bulunma imkanları var. Yani geniş imkanları var. Yani burada velilerimize düşen görevse, velilerimizde maalesef şöyle bir yargı oluşturdu bazı eğitim uzmanı diyeceğim kişiler. E, maalesef bunlar eğitimin içinden gelmeyip daha çok başka sektörlerden eğitime gelip eğitim uzmanı şeklinde T V'lerde demeç veren kişiler. İşte uzaktan eğitim mi olur, e, yüz yüze eğitimden başka eğitim tanımam gibi e, sözlerle velilerimizde bir ön yargı oluşturdu, oluşturdular maalesef. Oysa biz e, hiç böyle düşünmemeliyiz. Nasıl ki bir e, belgeseli online televizyonda veya bir sinemada bir belgeseli seyrettiğimiz zaman çok iyi anlayabiliyoruz. E, ders de e, bu şekilde bir platformda çok rahat anlanabilir. Bir filmi çocuğumuz seyrettiği zaman bir buçuk saat başında kalıp e, heyecanla izleyebiliyor konsantre olduğu zaman. E, otuz dakikalık bir derste hem de izlediği zaman filmi çok da iyi anlayabiliyor. otuz dakikalık bir derste anlatılanı neden anlamasın? Yani öğrenmenin online'ı, yüz yüzesi olmaz. Öğrenmek için yolda giderken de insan bir şeyler öğrenebilir. Kütüphanede de öğrenebilir. Online de öğrenebilir, yüz yüze de öğrenebilir.
Ha, sınıf ortamında tabii ki grup içindeki tavır davranışlar, eğitim, öğretim ikisi beraber oluyor. Ama öğretim kısmı, özellikle akademik öğretim online'da olur, sınıf ortamında da olur. Bu ön yargıyı kaldırmamız, çocuklarımızı bu şekilde e, bilinçlendirmemiz gerekiyor. Eğitim fırsatlarını her yerde karşılarına çıkan fırsatı değerlendirmeleri gerektiğini öğretmemiz gerekiyor. İkinci olarak öğretmenlerimizin sınıf mevcudunu online ya da yüz yüze kontrol edip yoklamaları düzenli alıp not almaları, velileri bilgilendirmeleri gerekiyor. Çocuklarımızı bunu fırsat bilip evde kalan çocuklarımız e, derse katılmamazlık etmemeli. Okula gelen öğrencilerimizin zaten yoklaması alınır ama evde kalanların da yoklaması bu şekilde alınarak velileri bilgilendirmek e, ve online derslere evde kalanların katılmaları gerekiyor. Sonra öğretmenlerin e, bu online e, derslerde biraz e, online ya da yüz yüze yani hibrit derslerde biraz daha ölçme değerlendirme etkinlikleriyle dersinin e, gidişatını ölçüp ona göre eksik kalanları tamamlayarak gitmeleri, e, çok hızlı ya da çok uzun aralıklarla e, ölçme yapmamaları, daha kısa aralıklarla süreç değerlendirme şeklinde, yani nota dönüşmeyen e, ölçme değerlendirme etkinlikleri yaparak çocukların hangi aşamada olduklarını görüp bunu e, tamamlayarak adım adım e, üstüne koya koya gitmeleri gerekiyor. E, o yüzden e, bu eğitim e, sistemi artık gelecekte bizim yaşamamızda olacak. Bunu en iyi şekilde değerlendirip en güzel e, metotlarla işleyebilmek e, gerekiyor. Bu konuda e, velilerimize düşen görev de çocuklarını bu şekilde bir eğitimin de mümkün olabileceğini ve bu şekildeki eğitime de konsantre olmaları gerektiği konusunda velilerimizin bilinçli, bilinçlendirmeleri gerekiyor. Sınavlar bile online olarak e, deneme sınavları şeklinde yapılabilir. Nitekim bazı platformlar var, ücretli ya da ücretsiz. Bu platformları e, akıllı tahtada öğretmen açar. Açtığı zaman akıllı tahtada sınıftakiler de bu soruyu görecektir. E, evde kalıp online derse katılanlar da aynı soruyu, soruyu görecektir. Ve onlardan e, cevaplarını isteyebilir öğretmen. Online olanlar orada chat kısmı var. Chat kısmından cevaplarını yazabilir. Yani ölçme değerlendirme etkinlikleri de bu şekilde e, Aynı anda eş zamanlı olarak hem yüz yüze hem online olan öğrencilerle yapılabilir. E, dolayısıyla ön yargılı olmamak gerekiyor. E, ön yargılardan ayrılıp bir e, sistemin avantajlarını ve dezavantajlarını beraber değerlendirmek gerekiyor. Sadece ya karşısında ol, olmak ya da taraftarı olmak şeklinde bir davranış yanlış. Bu sistemin avantajları nedir, dezavantajları nedir ve bu e, avantajlardan nasıl en iyi şekilde yararlanabiliriz? Bu şekilde düşünerek e, hibrit eğitim modelini uygulamak ve geliştirmek gerekiyor. Herkese kolaylıklar diliyorum. İyi akşamlar. İyi günler, iyi çalışmalar.